Bu programda Esperantos kahve içilmektedir.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun maçın ardından bazı açıklamaları var. Hepsini konuşacağız ama kahve seven izleyicilerimize bir mesajım var. Ee, sizi yeni nesil premium kahve Esperantos'la tanıştırmak istiyoruz. Kolombiya'nın en değerli kahve bölgesinden özenle seçilen çekirdeklerle taze günlük kavrulup hazırlanıyor Esperantos. Ee, Türk damak tadına uygun, içimi yumuşak. Ee, bir süredir biz ofiste kullanıyoruz. E, süratle e, alışkanlık yarattığını söyleyebilirim. E, siz de mutlaka deneyin. Ofise girenlerin ilk tepkisi bu nasıl güzel bir kahve kokusu e, oluyor bize. Siz de esperantos nokta co adresinden veya sabitlenmiş linkten daha detay öğrenebilir, sipariş verip e, yeni nesil premium kahveyi keşfedebilirsiniz. Vole izleyicilerine özel yüz lira indirim için de vole yüz indirim kodunu kullanmayı unutmayın. E, sizi de Esperantos içmeye e, davet ediyoruz. Ben açıkçası çok beğendim. Ben yedi yumuşak içimciyim.
Ben de yedi. Ben de yedi abi.
Türk damak tadına sanki yedi daha uygun gibi
Ben
Daha uygun değil mi?
geliyor bana.
on bir, on bir de iyi. Ben on biri, on bir tercih ediyorum.
Sen sert.
Yani.
Sen kendin de sert bir insan olduğun için
Evet.
<laughs>
<laughs>
yayınlarda sana on bir
yedi bana, bize yumuşak kalır.
Hop, estağfurullah canım ya.
daha uygun. <laughs>
<laughs> Estağfurullah.
Ben yediciyim. Ee, Jose Mourinho diyor ki benim dikkatimi çeken iki açıklaması var. Biri En-Nesyri ile ilgili, biri Süper Lig'in yapısıyla ilgili, işte şampiyonluk yarışı ile ilgili. E, Nesyri ile ilgili diyor ki Ramazan'da fiziksel olarak biraz geri gitti. O yüzden e, biraz daha işte kulübede oldu ama sezon geri kalanından ondan mutlaka faydalanacağız diyor. E, senin sana vereyim sözü çünkü sen Ramazan'la ilgili <laughs> bazı iddiaların vardı En-Nesyri.
Beklentilerim çok çok karşılıksız kaldı.
<laughs>
Yani e, geçen sene İsmail hocamı hacdayken göreve getirmiştik. Yine olmadı. E, şimdi dini oldukça bütün bir hani Kur'an okuyorum maçlardan önce diyen bir forvet oyuncumuz var. üç aylarda coşmuştu. Ramazan'da galiba golü yok. Değil mi?
Evet.
Ramazan ayında golü yok En-Nesyri'nin. Zaten uzun zamandır yok.
Yok galiba, evet.
O bir tane mi? Ha evet doğru.
Bir tane var mı?
Bir tane var, doğru söylüyorsun. Yani e, büyük üzüntü içerisindeyim. Bir de hani işin e, geyiği bir tarafa e, seneye En-Nesyri konusuyla ilgili değerlendirmeyi daha hani derin yapmak e, gerekiyor. Çünkü Fas'ta kan, e, kan var. Yani Afrika Uluslar Kupası var. Aralık ayında, Aralık'ın sonunda başlıyor. E, muhtemelen Fas'ta olduğu için de Fas'ta iddialı olacaktır diye düşünüyorum.
En az on beş yirmi gün, en az yirmi gün, üç hafta kadar olmaz.
Yani Ocak ayına, Ocak ayının sonuna kadar olmayacağını düşünürsen e, dinlenmeyecek de bu oyuncu. Devre arası hani bir de, minik devre arası oluyor ya bizde, o da olmayacak.
Hı hı.
O yüzden oyuncu ile ilgili düşünceyi bir e, daha net yapmak gerekiyor. Orada bir forvetle ilgili sıkıntı yaşanabilir. Jose Mourinho'nun söylediği, benim en çok takıldığım nokta keyif al, almak için gol atıyordu tarzında bir açıklaması var ilk başta.
Evet.
Yani o kısmı anlayamadım mesela.
Ben de anlayamadım açıkçası.
Ne, başkası şey mi, acı mı çekiyor abi gol atarken? O, o kısmı gerçekten ya tercümeyle ilgili ya da hani çok kısaltı, bazen alıntılar çok kısaltılıyor da.
Acaba yine öyle bir ben şey gibi olabilir dedim. Hani soruyu bilmiyorum. Hani biraz böyle soruya biraz tepki gibi mi acaba? Medyaya mı hani? Hani niye yedek yirmi altı gol atmış oyuncu falan?
Olabilir.
Hani ya o takım değil yani kendini oynuyordu falan gibi mi acaba?
Olabilir, bilmiyorum. O kısmı anlamadığım için enteresan geldi.
Yok, çok sanmıyorum. Öyle olsa ileride kullanırız falan. Hani eleştireceği zaman Maxim'in
Hayır, hayır oyuncu değil yani. Med-
Yok yok.
ha ha medyaya ha
medyayı
Siz çok
olabilir.
medyayı
biliyorsunuz.
Ha, olabilir.
eleştiren, o zaten keyif almak için atıyordu.
Yani.
Ha,
Takım için değil falan gibi
Ha, o olabilir bak, güzel, doğru.
ha şey
belki o tarz yani böyle hani
O kısmı düşünmemiştim. Doğru söylüyorsun.
olabilir.
genelde çünkü son birkaç haftadır yorumculara sallıyor hoca.
Sallıyor.
Ben öyle bir şey olabilir diye düşündüm açıkçası okuduğumda.
Doğru. Ve yani dönmesi isabetli olabilir ama e, onun formsuzluğu da biraz da tek forvete doğru itti sanki Fenerbahçe. Bence Fenerbahçe savunma hattını forvet hattının verimsizliği nedeniyle değiştirdi.
Hmm.
Savunma hattını savunma hattının sıkıntıları nedeniyle değiştirmedi. Forvet hattını ikili oynayamadığı için değiştirdi. dört dört iki oynayamayacağı için oradaki düzeni biraz şeyden de e, savunma düzenini de o yüzden değiştirdi.
Ama Talisca'lı Dzeko'lu mesela üçlü savunma da oynadı.
Yoksa oynadı, ona bir şey demiyorum.
üç dört bir iki gibi yani
Ama işte Talisca'nın on numaradaki göreviyle ikinci forvet görevi arasında bence performans olarak çok ciddi fark var.
var.
Ben Talisca'nın orta sahaya gelip topla daha fazla haşır neşir olduğu, oyunu yönlendirdiği, bir iki tane tek dokunuşu Dzeko'yla duvar pası denemesi vesaire falan var. Bunlar kapalı savunmaları açmak için çok kıymetli. Çünkü bu tarz oyuncular haricinde bir de Maximin var. Hani çalım atan, yani başka çözümünde yok zaten. Ya duran top alacaksın ya da uzaktan şut atacaksın ya da adam eksilteceksin. Yani başka nasıl açacaksın savunmayı? Ee, o nedenle bence biraz daha on numarada düşünüyor sanki Talisca'yı. Ha, Alex'in on numara versiyonu gibi.
Öyle görünüyor tabii.
Her on numaranın farklı görevleri vardır. Diego Ribas farklı bir on numaraydı Fenerbahçe'de. Giuliano farklı bir on numaraydı. Bu da farklı bir on numara olacak. Ee, ama daha fazla forvet özellikleri olan bir on numara. Ben beğendim. Ee, tek forvet meselesinde de aslında çok şeye bakmıyorum. Soğuk bakmıyorum. Yani. Çift forvet de iyiydi.
Ben de Çağrı'ya, Çağrı sana onu soracağım. Yani Dzeko'suz Nesyri olmaz gibi bir e, gündem oluşturuluyor, konuşuluyor. Olmaz mı gerçekten? Yani Fenerbahçe mesela elinde Dzeko olmasa sadece En-Nesyri ile böyle bir Talisca'lı dört iki üç bir, işte dört bir dört bir neyse dört dört bir bir oynayamaz mı?
Ya görmek lazım aslında. Şimdi Dzeko'da şöyle onu şuna bağlıyorlar. Ee, Dzeko Dzeko esasında olur, neden olmasın? Dzeko şey servis yapıyor diye bakılıyor değil mi? En-Nesyri'ye. Dzeko'nun rolünü Talisca alırsa olur ama Dzeko'nun tabii top dağıtma işi, yanındakini oynatma özelliği e, Talisca'dan daha fazla.
Tamam, farklı özellikli oyuncular tabii ki.
Talisca daha çok kaleye düşünen bir oyuncu ama yani olur birazcık, bir de bazı şeyler hani denemeden, üstüne gitmeden görülecek şeyler değil. Denenip görülmesi lazım. Ama yine de eğer Talisca biz dörtlü, dörtlü oynanacaksa ve Talisca Talisca'yı da oynatmak için dörtlü oynatacak gibi hoca. E, ki bence lazım. Talisca çok kritik çünkü. Talisca'nın önünde e, En-Nesyri'den daha çok topla haşır neşir olan, yani sadece tek vuruş değil, son vuruş değil, daha çok topla alışveriş tarafı daha güçlü olan bir oyuncunun olması gerektiğini ben de düşünüyorum.
Sanki profil olarak yani Dzeko'nun daha genci, kuvvetlisi değil mi?
Daha gençi. Evet.
Daha
Evet öyle.
Tabii.
atletik, atletik, daha atletik.
Daha belki bitiricilik özelliği daha güçlü olanı. Onu da e, şey yaparsın.
Gerçi Dzeko fiziksel olarak iyi durumda olsa bitiriciliği fena değil. Yani at, atıyor aslında ama
Evet.
Yok, son hamlede yoruluyor sanki.
Yok, kötü değil ama evet.
evet artık yaşla ilgili öyle bir durum var yani.
Yaşla da ilgili adam zaten çok özel bir performans gösteriyor.
Bir iki pozisyon önüne alamadı ha. Mesela Dusan Tadic çok eleştiriliyor son dönemde ama Dusan Tadic bu maçta iki tane top bıraktı.
Evet.
Bir tane Szymański'nin önüne, bir tane Dzeko'nun önüne.
Evet.
Ya o topları başkası bırakamaz Fenerbahçe. Bak Talisca dahil olmak üzere. Talisca da o, o kadar ince gören bir oyuncu değil.
Tabii tabii.
Çok kısa mesafede
Kısa mesafede o şiddetini ayarlamak
Tabii tabii.
iki üç kişinin arasından nefis toplar bırakıyor.
mesele.
Şimdi böyle oynayacaksa rakip yarı sahaya yerleşip ki Sivasspor da bunu biraz istedi. Tadic çok değerli. Ama o çok değerli topları attığı anda değerlendirilemeyince iş biraz şeye geliyor. Yani sürekli bir deniyorsun ama üretemiyorsun. Deniyorsun ama üretemiyorsun. Boşa atak yapıyormuşsun gibi. O yüzden ben Çağrı'ya biraz şey konusunda katılıyorum. Bitiricilik, yani son anda, son hamlede o toplar başka forvetlerin önüne bırakırsa mesela. Bence bitiricilik konusunda en iyisi Icardi. Icardi'nin önüne bıraksan o topların çoğu gol olur yani. İnanılmaz bir yani o, o servislerin çoğunu gol yapacak bir forvet oyuncusuna ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.
Var.
En-Nesyri zaten şu anda bile yedek kalıyorsa şu takımda, bence seneye birinci forveti olmaz Fenerbahçe'nin.
Tarihin en büyük yatırımı finansal olarak.
Evet.
Yani çünkü yani şu anda Dzeko hani diyoruz ya şöyle böyle yaşlı bilmem ne yavaş, ama şuna rağmen Dzeko oynadığında niye En-Nesyri'yi oynatmıyor diye kimse sormuyorsa En-Nesyri seneye birinci forveti olmaz
Bir de o var ama yani.
Ya Fenerbahçe'nin forvetleri
takımın. Bu arada Dzeko, Dzeko ya da Tadic'in seneye kalma şeyi de dediğin gibi Tadic mesela karşı tarafa oyunu yıktığında da Tadic kadar o soğukkanlılığını koruyacak, o kadar kısa mesafede o pasları çıkaracak oyuncu. Yani Tadic'in e, patlayıcılığı yok, işte atletizmi eksik diye eleştiriyoruz ama e, Tadic'in değerini de Tadic olmadığında anlayabiliriz.
ama mesela Dusan Tadic, Dusan Tadic şöyle de yorumlamak gerekiyor.
E zaten
Dusan Tadic hangi Dusan Tadic? Fenerbahçe dörtlü oynadığında sağ önde ya da sol önde oynayan Dusan Tadic mi? Yoksa üçlü oynadığında önde forvet, iki forvetin arkasında oynayan Dusan. Hem gol hem asist beklentisi dörtlüde kenarlarda oynarken daha yüksek. Şimdi Dusan Tadic'i <clears throat> tutacaksan ve hep söylüyorum, eğer Fenerbahçe bu şekilde oynayacaksa bu oyuncularla ilgili sorun yok. Yani Dzeko'yu belki yaş itibariyle şey yapabilirsin. Mümkün olduğu kadar rakip yarı sahaya yerleşerek set oyununda oynayacaksa ama böyle koş koş oynayacaksa yine geçişi kovalayacak bir oyun oynayacaksa bu oyuncuya yazık olur.
Yani Fenerbahçe'nin oynadığı şekil biraz Tadic'in performansını değerlendiriyor.
Biz, biz de mesela üçlüdeyken eleştirerek şimdi diyebilirler ki siz de bir ara Tadic seneye olmasa olur. Üçlü oynansa biz artık
Forvet
Rakamlar
üçlü oynayacağız. Ya üçlü de sorunlu bir sistem hakikaten. Beklerin bir kere
yani
çok fazla meziyet gerektiriyor.
mükemmel mükemmel olması, kanat beklerinin mükemmel olması lazım. Evet, o da.
Hadi stoperleri idare edersin. Bak bekten bile devşiriyorsun stoper de.
Evet.
özellikle göbek ve kenar, yani orta dörtlünün dördü de
Ee, göbekte
Yani
çok üst düzey olması
yani şey olması lazım.
bir de böyle işte Tadic gibi bazı oyuncuları da yer bulamıyorsun.
lazım.
Ya da Maximin gibileri de yani bak iki tane farklı örnek. Birisi durarak oynayan, birisi sprinter.
Aynen.
İkisi de üçlü de olmaz diyorsun. Üçlü sıkıntılı bir sistem.
Ne diyorduk orada? İşte Maximin en fazla çift, ikinci santrfor gibi oynayabilir o sistemde yani.
Evet. Şimdi mesela iki haftadır oyuna atıyorsun. Oyunda da fena da bir verim sergilemiyor.
Evet.
Ya bir de şey var hani o,
En azından tehdit yani.
Evet tabii tabii.
o oyuncu grubuna bakalım burada Fenerbahçe'de. Ee, pardon burada. Ya bu sezon içerisinde Bright Osayi Samuel'le sıkıntı yaşandı değil mi? Dusan Tadic bir ara evet.
Tabii hiç istikrar yakalayamadı o Samuel.
Evet.
Düzenli oynamadı çünkü.
Dusan Tadic bir ara yedek kaldı.
Tabii.
Szymański bir ara yedek kaldı. Performansı çok eleştirildi. Dzeko performansı eleştirildi. Hoca tarafından da yedek bırakıldı. Talisca geldi zaten hazır değildi. Maximin'le sosyal medya üzerinden zaten hoca tartıştı. Djiku çok formsuz. Yani geçen sezon çok aratıyor. Ee, İsmail Yüksek'i hiç düşünmüyor. İrfan Can Kahveci'yi hiç düşünmüyor. Ya da performanslarını değerlendirdiği zaman verimli görmüyor. Oğuz Aydın'ı da son haftalar, son iki maçtır ya da üç maçtır.
Derbiden sonra işte.
Derbiden sonra değerlendirmiyor. Yusuf En-Nesyri de yedeğe çekildi. Ya abi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane oyuncuyla ya öyle ya böyle bir sorun yaşanmış ya da yaşanıyor. Abi bunu da biraz minimize etmek gerekiyor. Yani şimdi Jose Mourinho'yu eleştirmek için söylemiyorum. Muhtemelen e, hani hepsinde hatalı teknik direktör olamaz. Ama hani mesela herkesin aklına şu geliyor. Ne yaptı abi sana bu İsmail Yüksek düşüncesi? Sakattı ama mesela bu maçta sakat değildi. İyi takımdan döndü. Sakat değildi. Ne yaptı sana İrfan Can Kahveci? Yani bu bir maçta oynatıyorsun. Sonra hiçbir daha hiç düşünmüyorsun.
Ya tamamen oyun sistemiyle, oyuna bakışıyla alakalı bence. Ben İsmail Yüksek'i beğenmediğini, yani kendi oyun tarzına uygun olmadığını düşünüyorum.
Okey. Dağınık olduğunu söylemişti.
Öyle düşünüyor yani bence.
Sezon başındaki değerlendirmesi İsmail Yüksek çok dağınık bir oyuncu. Topa sahipken özellikle. Bu değerlendirmeye bu arada ben de katılıyorum. Ee, ama hani Amrabat yoksa Fenerbahçe'de Amrabat'ın yerine oynayabilecek tek oyuncu. Başka oyuncu yok. Bence Amrabat'ın yerini, özelliklerini doldurabilecek başka bir oyuncu yok. Şimdi İsmail'i hiç değerlendirmiyoruz. Oğuz Aydın
Sen Szymański'nin yerine İsmail tercih ederim diyorsun o, o pozisyonda değil mi?
ben tercih ederdim. Evet, tercih ederdim.
Daha kesici, daha defansif, işte ikili mücadeleden kaçmaz.
Yani, yani bence de tabii.
Bence İsmail'in en büyük problemi zaten toplu oyunda. Yani topu ayağından biraz geç çıkartıyor.
Evet, orada da bir de bazen çok zor tercihler yapıyor.
Tercihleri vesaire. Evet.
Yani belki beceremeyeceği, başaramayacağı, beceremeyeceğini değil mi? Başarısı o, o, o ihtimali düşük tercihler yapıyor. Ama yani o burada saymadığınız başka oyuncular da var tabii şeyde olmayan, e, kadroda olmayan da ya da sakat olan. Şimdi bu oyuncularla ilgili yaşanan bu iniş çıkışların hepsi sezona yansıyor. Yani ister istemez yansıyor. Osayi Samuel'den hiç verim alamadım bu sezon. Bak bu oyuncudan kaynaklı onu söyleyeyim.
Evet.
Oyuncunun kontrat meseleleriyle ilgili. Osayi'den hiç verim alamadın ve sağ bekte sürekli bir sorun yaşadın ve bir de transfer yaptın. Şimdi mesela Osayi kalacak, Mimovic de var. E şeyi de mi tutacaksın? Mert Müldür'ü tutacaksın zaten. E ne olacak abi?
Tabii.
Sağ bekte o zaman üç tane opsiyon olmuş olacak.
Osayi kalacak mıymış?
E kalmak kalmaya daha yakın.
Kalma ihtimali varmış.
Kal, kalmak istiyor mesela şu an. Yani ben kabul edeceğim diyor kontratı. E, Dusan Tadic meselesi e, bir dizilişte kötü, bir dizilişte iyi. Yani şöyle oynatırsan çok verimli olacak diyorsun. Sezon içinde çok iyi kullanabilirim diyorsun. Öbür dizilişe geçiyorsun, ya bu adam olmaz diyorsun. Bu da garip bir. Yani kadroyla alakalı bu e, gölgelerin, gölge noktalarının kaldırılması gerekiyor. Kullanmayacak mısın İsmail'i? Tamam, yolları ayır. Zaten talibi de var. Kullanmayacak mısın İrfan Can Kahveci'yi? Tamam, yolları ayır. Hani alternatif de olsun kadroda, bunu tartışmıyorum ama bu adamların hiçbirisi yedek kalmayı kabul edecek adamlar da değil.
Hı hı.
Değil tabii.
Yani bunlarla uzun vadede sorun yaşayacaksın ve Apoca şeyi soruyordu yayında. İşte ben şampiyonluk motivasyonu var mı yok mu göreceğim diyordu. Ben açıkçası geçen sezonki motivasyonu Fenerbahçeli oyuncuların bazılarında görmüyorum. Geçen sezon daha motiveydi Fenerbahçe. Daha çok inanıyordu şampiyon olacağına.
E, tabii şimdi geçen sene daha bir yakın yarış var aslında.
Yine üç puan da abi. Aynı, aynı, aynı şeyde.
Yok, son haftalarda ama mesela belli bir sene, seviyeye kadar daha yakın gitmişti yarış. Daha kafa kafaya gitmişti ya.
Ya orada şöyle bir şey vardı tabii şimdi. Sondan iki hafta önce, bir hafta önce derbi vardı Galatasaray'ın sahasında.
Hı hı.
Hani oraya puan puana gidersek ve
Evet.
Evet.
yenersem şampiyon olacağım motivasyonu biraz daha şimdi derbiler de bittiği için hani oradan bir fark olabilir tabii.
Sürdü. Evet.
O daha motive ediyor olabilir geçen sene oyuncular etmiş olabilir yani.
Ama işte sen o motivasyonu iki, hani bir ay içerisinde oynanan iki Galatasaray maçında da göstermedin.
Doğru.
Yani göstersem bugün konum olarak kupada elemiş, ligde de avantajı ele geçirmiş bir durumda olacaktın.
O doğru.
O yüzden ben biraz daha e, motivasyon konusunda, inanmışlık konusunda bir, bir tık daha geride görüyorum bu sezonki kadroyu, oyuncuları. Özellikle bazılarını.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir.